Başla bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Demir'le beraber Monster Truck'larımızı yarıştıracağız. Demir kırmızı Monster Truck'ı seçti. Size gösterelim. Böyle çok güzel üstünde resimler olan renkli renkli bir Monster Truck. Al bakalım. Ben de bu yeşil Monster Truck'ı seçtim. Böyle bakın. Şimdi Demir'le bunları dövüştüreceğiz. Hadi başlayalım mı? İster misin?
Evet.
Hadi. Önce bir kere sen Önce bir kere sen gönder Monster Truck'ını, sonra bir kere ben göndereyim.
Bir.
Nasıl gidiyorlar bir bakalım. Sonra çarpıştıralım beraber, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Oo, bayağı hızlı. Al bunu koy yerine, şimdi sıra bende. Uhu, bayağı havalandı.
Hızlı git ama ben de geleceğim.
Evet. Hadi şimdi çarpıştıralım. Bir, ama dur beni bekle. Bir, iki, üç. Huh, çarpışmadılar. Getirsene benimkini de. Ama çok hızlılar, ver. Hadi koy yerine sen de bir daha. Bir, iki, üç. Oo, çarpıştılar işte.
Benim benim kedi hızlı yaptı.
Çok mu hızlı yaptın? Hadi bir daha.
Evet.
Bir, iki, üç. Ay dur. Yanlış oldu. Bir daha yapalım. Bir, iki, üç. Bu sefer de sen geç kaldın.
Ben kaldım.
Neyse. Hadi bu oyunu bitirelim, başka oyuna başlayalım. İster misin?
Tamam.
Görüşürüz.
Kız.